Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft yeni serimiz olan yeni map bölümüyle dördüncü bölümden devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki bölümde kendimize gizli yer yapmıştık ve bu bölüm buraya bir dingil gelmiş lamalarıyla. Kardeş. Hırsız, hırsız. Hadi artık özgürsünüz. Bir kayış, iki kayış. Buradan tülbenlerimizi alamıyor muyuz ya? Ne boka yarıyorsunuz anlamadım ki abi. Hı, arkadaşlar bu bölümde kendimize duş alanı yapacağız. Evet, buradan bir duş yapacağız. Arkadaşlar bayağı bir aşağı indik. Ve hatırladığınız üzere benim bir şeyim vardı arkadaşlar. Sınırsız su kaynağı yapmıştım. Evimin yanında kendisinin de bir sınırsız su kaynağı vardır zaten. Bir. Arkadaşlar bu bölümde küçük bir şey yapacağım. Duş gibi bir şey. Bilmem, belki daha sonraki bölümlerde farm yaparım. Bir tane olabilir farm. Ve arkadaşlar Wither çağıracağım. Evet. Bir bölümde Wither çağıracağım. Ama önce Nether'a gitmem gerek. Ve ben hala Nether'a gidemedim. Yuppi. Buraları da kazıyoruz. Kömürümüz geldi. Ve şimdi kapatalım. Done. Koyduk. Aa, nasıl çıkacağız?
Ben her seferinde böyle uğraşacak mıyım ya? Aa, videodaydık. Arkadaşlar ben videoda olduğumuzu unuttum. Yapacağım işe koyuldum ve sustum, kusura bakmayın. Arkadaşlar.
Öleceğiz vallahi. Arkadaşlar bir bitmedi ya. Sanki çok mühim bir şey yaptık ya. Hadi be.
Arkadaşlar çıkışı kaybettim. Evet arkadaşlar, video kaydını gene başlatmayı unutmuşum ve bura bitti. Bakın çok güzel bir şekilde yüzebiliyoruz. Ve bayağı iyi arkadaşlar. Gece oldu, hemen bir uyuyalım. Ondan sonra şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Madene ineceğim. Bizim lav olan bir madenimiz vardı. Şu taraftaydı galiba. Değil mi? Bir tane de kendime kuzu ya da köpek bulacağım arkadaşlar. Şu, şu biyomlarda köpek vardır diye düşünüyorum. Kendime bir tane köpek bulacağım. Aşağılara iniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Nether'a gideriz. Ama benim öncelikle birazcık tabii ki de şey toplamam gerekiyor. Azıcık dediğim tam şeyinde toplayacağım arkadaşlar. Adı nedir? Hmm. Obsidian'i tam sekiz tane miydi? dokuz tane miydi? Ben on tane toplayacağım arkadaşlar. Sonra hemen geleceğim. Görüşürüz. Şimdilik geliyorum ben hemen. Evet arkadaşlar. Gittim on tane topladım. Ama ne unuttum düşünün, şimdi aklıma geldi. Çakmak taşımız yok. Ve çakmağımız. Buraya bir baksam çakmak taşı var mı? Yok. Demirim var. Ama çakmak taşım yok. Çok güzel ya.
Gideceğim şimdi iki saat. Arayacağım dedim, buldum. iki saat falan da sürmedi. Şöyle yapacağım. Aldım bir tane, bana bir tane yeter zaten. Arkadaşlar bu arada hayatımın sonuna kadar şeyde yaşamayacağım. Bu evde yaşamayacağım. Yeni bir ev yap yapabilirim. Yani. Daha büyüğünü. Ya kuvarstan falan da ev yapmayacağım arkadaşlar. Normal bir ev yapacağım. Çıktı. Ya boy. Hemen çat. Bırak bunları. Ve evet. Çakmamız hazırdır. Şöyle yapacağım. Kayışları geriye al. Obsidianlar şöyle. Nereye yapabilirim? Şöyle olsun arkadaşlar. Portal evin yanında olsun. Bence. Sizce nerede olsun? Ya ben portalı bu bölüm yapmayacağım. Yoruldum arkadaşlar. Bu bölüm onun yerine bir tane şey yapabilirim. Kendime. Çat. Pat. Portalı bir dahaki bölüme bıraktık. Ama ya da şöyle yapalım arkadaşlar. Çok plansız başladım biliyorum. Kusura bakmayın. Bunları ben bırakayım. Nerede? Çitleri de bırak. Tamamdır. Portalı açalım. Şuradan. Hı, odunumuz varmış. Portalı hemen şuraya. Tam evimizin karşısına. Buraya yapıyorum. Nasıl hiç bilmiyorum. Bir. Öyle miydi? Öyleydi. Ne?
Peki. Arkadaşlar şurayı yak. Bu, buraya yansın. Hemen. Kırayım ben bunları. Kırdık. Ben git pislik yarası. Arkadaşlar ben birazcık daha toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gece olmuştu. Ben de gittim uyudum, sabah oldu şimdi. on beş tane netherite topladım arkadaşlar. Bu arada sesten dolayı çok özür dilerim. Tek söyleyeyim. Yanımızda inşaat yapılıyor. Bu sebepten dolayı daha da olmazsa keserim bu memleketi. Tak. Yeah boys. Nether'a gidiyoruz. Gittik. Ay orada ölüyormuşum düşünsenize. Dur git git. Nerede doğduk? Nerede doğduk? Çok güzel. Evet. Buradan neresi çıkış? Alttaki yoldan çıkabiliyoruz. Çok kötü bir yerde doğmuşuz. Piglin yok. Pigman. Zombi pigman değil mi? Evet. Abi evin girişi nere? Bak cidden. Çok gidemezsem eve küfrederim. Çok hem de öyle bir ederim ki. Abi bak. Nereden geldim ben? Ulan ya. Abi lanet olsun. Çık yukarı, çık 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 çık.
Allah'ım burası olsun. E, evet. Buraya ben şöyle işaretler koyayım kendimden. Evet. Hadi gidelim. Başka yerde mi doğduk? Nere bura? Peki bura cidden nere? Evet. İyi. Gerizekalı. Bak orada çıkış var. Hadi kal orada. Umurumda bile değilsin. Beni seveceksin mi? Çok iyi. Beni sevdin sen. Eve gittiğim kamış var mı diye bakacağız. Hadi gel. Ne be? Daha mı yanıyor? Hadi gel gel. Atımız da oldu. Ha. Gene iyiyiz. Buradan buradan. Heh, gel. Arkadaşlar gene video kaydını başlatmayı unutmuşum. Siz göremediniz. Portal açtım. Portala gittim. At buldum kendime. Çok tatlı bir at. Adı Bon. Adı Bonbon değil. Kral. Adını Kral koydum arkadaşlar. Öyle gece. Hemen uyuyalım. Ve evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.